Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra tekrar bir anı videosuyla karşınızdayım. Benden sürekli anı videoları istiyorsunuz ki sizleri anlıyorum. Ee, anıları dinlemek, hikayeleri dinlemek çok keyifli oluyor. Ben de bazen YouTube'a gidip başka insanların anılarını, hikayelerini dinliyorum. Evet, keyifli. Ama önceden söylediğim gibi arkadaşlar, anı videoları da artık bir yere kadar. Amerikalı Aynasız ilk başladığı zaman sizlere bayağı anılar anlatmıştım. Kanalda bir sürü anı videolarım zaten var. Ama e, hepsini artık hatırlayamıyorum. Aklımda olanları sizlerle paylaştım. E, yavaş yavaş aklıma bazı anılar geldikçe sizlere anlatırım dedim. Ki de e, bu videoda onlardan bir tanesi. E, ama eski departmanıma, polis departmanlarıma aslında e, gidip eskiden yazdığım raporları talep edebilirim ki yasal olarak yapabiliyoruz burada Amerika'da bunu. Belki o zaman aklıma öteki anılarım gelebilir. Ve aynı zamanda yorum kısmında bana şunu söyleyen arkadaşlar, eğer ilginizi çekiyorsa başka polis arkadaşların anılarını da burada anlatayım sizlere. Eğer bu sizin için okey ise o zaman ben başka polis arkadaşlarımla konuşup onların da anılarını sizlerle paylaşırım ki daha fazla anı anlatabiliriz bu kanalda. Neyse, bugünkü konumuza, anımıza direkt girelim. Ee, kaç yılı hatırlamıyorum, en az ama neredeyse on yıl falan vardır diye düşünüyorum. Ee, ben öğlen dört, gece iki e, vardiyasındayım. Gece bir buçuk gibi de polis departmanına, e, karakola giderdik. İşte arabamızı geri bırakırdık, tüfeğimizi zimmetli almışsak geri verirdik falan filan. Ondan sonra kendi kişisel arabamıza binip evimize giderdik. Ben de e, genelde kariyerimin birçoğunu e, polis, like üniformamı e, polis departmanında değiştirdim. Sebebi hani yolda bir yere e, bir kaza olur Allah etmesin ya da tekerlek patlar ya da bilmem dükkana gitmek isterim, e, alışveriş yapmak isterim, üniformayla gitmek istemezdim. O yüzden e, sivil olmayı tercih ederdim. Ama bazen e, okul muhabbetidir, başka sebeplerden dolayı e, bir sürede evimde e, giyinip e, direkt iş yerine gidiyordum ve iş yerinden direkt üniformamla evime geri gidiyordum. Evde değiştiriyordum e, kıyafetimi. Bu da o günlerden bir tanesi. E, saat bir kırk beş gibi karakola geri gittim. Arabamı falan bıraktım. Bindim kendi kişisel arabama ve evime doğru gitmeye başladım. Üniformam üzerimde olduğu için normalde ben telsizimi kapatırdım eve giderken ama bazen böyle hani delikanlıyız, daha böyle yeni polisiz, yeni derken üç dört yılım var zaten. Ee, hala o heyecan var. Bir de polislikte durum böyle arkadaşlar. Bir kardeş ortamı yaratıyorsunuz. Yani sen çalışırken bir mıntıkada, öteki mıntıkada çalışan arkadaşlarını dinliyorsun. Ulan gidip yardım etmek istiyorsun. Böyle sürekli onların ne yaptığını bilmek istiyorsun. E ben de evime giderken telsizimi açık tutardım. Hani yolda giderken bir şey olursa, hani örnek veriyorum, bir yolda gidiyorum, o yolda bir olay çıktı. Bileyim, hem kendim müdahale edebileyim, kendimi koruyabileyim. Aynı zamanda arkadaşlarım varsa gidip yardım edebileyim muhabbeti. Ama genelde çok nadir karşıma çıkıyordu böyle şeyler.
E, ama bugün farklı bir gündü arkadaşlar. Evime gidiyorum. E, saat işte ikiye geliyor e, gece. Bir baktım e, bir anons geldi. Bütün ekipleri istiyorlar olay yerine. E, bir tane kadın, bir yaşında bir çocuğu, yani bir yaşı belki değil, belki altı aylık, neyse bir yaşında bir çocuğu ve kocası e, eve gasp yapan üç tane çete üyesi tarafından rehin alınıyor ve kocası silahla, tabancayla e, bunlardan bir tanesi tarafından vuruluyor ve rehin halindeler. E, olay yerine e, polis arkadaşlar hemen gitmeye başlıyor. E, bir iki tane polis arkadaş, bir tanesi şerif, bir tanesi bizim e, Rock, Rockford'daki polis arkadaş olay yerine çabucak hemen geliyor. Şerif ilk başta geliyor. Şerif olay yerine gelir gelmez e, direkt ön kapıdan çıkan çete üyelerini görüyor. Ellerinde silahlar var. Direkt silahını doğrultuyor. Polis dur diyor. Çete üyeleri bunları görüyor. Evin içerisine geri kaçıyor. O anda bizim öteki bir polis arkadaş Şerif'le hemen hemen aynı zamanda olay yerine geldiği için o da bunu görüyor ve evin arkasına doğru kaçıyor. Normalde arkadaşlar e, evin bir ön kapısı var, arka kapısı var müstakil evlerin burada. E, genelde bizim kovaladığımız insanlar önlerimizi görüyorlar, arka kapıdan kaçarlardı. Arka bahçe oluyor, karanlık oluyor falan. Ve bizim öteki polis arkadaş direkt arka tarafa kaçıyor ve arkadan bunlar çıkmaya çalışırken silahını doğrultuyor. E, polis diye bunlar evin içerisine giriyor. E, bu anda ev artık sarılmış bir şekilde ama evin içerisinde e, ev, ev sahipleri var. Mağdurlar artık bunlar bu saatten sonra. E, rehinler diyeyim daha doğrusu. Bizim departman bayağı kalabalık bir departman olduğu için e, yani destek ekipleri hep yan yana, yani bayağı yakın süre e, yakınlarda olduğu için sürekli ekipler yavaş yavaş olay yerine dökülmeye başlıyor. E tabii ben de bunu duyduğum zaman direkt ben de olay yerine kişisel arabamla gittim. Şöyle bir üç, iki üç blok ötede park ettim kendi arabamı, hani olay yerine girmesin diye. E, ondan sonra yürüyerek olay yerine doğru gittim. Zaten üniformalıyım orada, telsizim de var. E, orada bizim hemen komiser, komiseri gördüm. İşte herhalde altı yedi tane polis arkadaş vardı ama ötekiler de gelmeye başlıyordu yavaş yavaş. E, bizim polis e, komiser e, dedi ki aranızda SWAT takımında olan var mı? Şimdi SWAT takımı bizim departmanda part-time'da arkadaşlar. Part-time ne demek? Yarı zamanlı. E, normal polissin, çalışıyorsun. SWAT'lık bir durum olduğu zaman direkt eğer caddedeysen senin arabanın zaten polis arabanın e, bagaj kısmında senin kaskın var, işte hücum yeleğin bilmem ne. Yani SWAT ekipmanların var. Direkt onlarla giyiniyorsun. Öteki ekipler de öyle oluyor. İşte buluşacağınız nokta neresi oraya gidiyorsun. Çabucak aktivite olabiliyorsun. Aktif olabiliyorsun daha doğrusu. E, o anda e, komiser aranızda SWAT e, var mı dediği zaman yok. Yani aramızda hiçbir tane, ben ne SWAT'tım, hiç kimse SWAT değildi orada. E, baktı böyle etrafına, dedi bizim SWAT e, ekibini çağıracak zamanımız yok. Evde bizim bir e, aile var. Tamamıyla rehine alınmış. Hatta koca adam vurulmuş. Durumu ne olduğunu bilmiyoruz. Bizim bu eve giriş yapmamız şart. Yani girişi biz yapacağız. Şimdi konu arkadaşlar biraz e, değişik. Üç tane çete üyesi var içeride.
Evi, evdeki insanları rehin almışlar. Evde birisini vurmuşlar. Yani bu adam, yani bu konunun artık ciddiyetini siz hayal edin. Gecenin ortasında ve polisleri görüyorlar silahlarıyla, evin içerisinde kaçıyorlar. Evin içerisinde e, kalıyorlar bu şekilde. E, ne oldu? Bizim e, komiser şunu söyledi. Dedi ki o zaman SWAT yoksa aranızda kalkan sertifikası o, olan var mı? Kalkan derken hani biliyorsunuz kalkanı tutuyorsun, bir evin içerisine giriyorsun, bir e, binaya bir baskın yapıyorsun. Bunun bile sertifikası var arkadaşlar. Çünkü bazılarınız şunu diyebilir. Ya kalkanın sertifikası mı olur? Var arkadaşlar. Çünkü o kalkanı tutman, kalkanla beraber atışlarını yapabilmen, kualifikasyon yapabilmen, kalkanla bariyerleri geçebilmen, bir şey olur, kalkanı bırakmadan ilerleyebilmek, birisi sana saldırır, o kalkanla o kişiye karşı nasıl bir müdahale verebilirsin? Yani bunun değişik taktikleri var kalkan kullanmanın. Onda bir sertifikası var. Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar öyle bir ülke ki sertifikan olmadan bir şey yaptığın zaman ya da eğitimin olmadan bir şey yaptığın zaman mahkemede bunu sana karşı ciddi bir şekilde kullanıyorlar. Hiç onunla alakalı bir konu olmasa bile mahkemede ses çıkartıyorlar. Bu şekilde senin işini iyi yapmadığını göstermeye çalışıyorlar. E, jürilere, hakimlere falan davaları kazanmaya çalışıyorlar ya da kazanmasalar bile e, alınacak cezayı bir şüphe uyandırarak aşağı indiriyorlar. O yüzden Amerika'da bu durumlar çok önemli arkadaşlar. Ee, yok, kalkan sertifikam da yok. Baktım kimse ses çıkartmıyor. Çünkü kalkanı alan ilk başta girecek değil mi arkadaşlar eve? O zaman her, herhalde en az on beş yirmiye yakın polisler artık olay yerine gelmeye başlamıştı. Etrafa baktım, e, hiçbir tane polis sesini çıkartmıyor. Çünkü ilk gireceksen olacaksın ondan dolayı. Ben bizim komisere direkt baktım, dedim komiserim dedim sertifikam falan yok ama ver o kalkanı bana dedim. Arkama benim iki üç tane ekip koy silahlı. Bir tanesi tüfekli olsun. Lethal cover dediğimiz bir şey. Ben önden girerim dedim. Orada sor. Tamam, komiser bana verdi. Orada sordum. Dedim ki evin içerisindeki, yani evin içerisini bilen var mı? Yani girdiğimiz zaman mutfak mı var, solda sağda ne var? Yani içerisini biraz bilelim, en azından ona göre biraz ilerleyeyim. Kimse evin içerisini de bilmiyor. Ee, eve yaklaştık, girişi yapacağız işte. Telsizden haber verdik. Bütün trafiği durdursun bilmem ne falan. En önde benim. Benim hemen arkamda bir tane arkadaş var. Tüfekli. E ben zaten tabancamı çıkartmışım. Onun arkasında da üç dört tane polis var. Artık onlar da kendi tabancaları ellerinde. Eve girdik. Kapıyı direkt e, polis diye bağırdık. İşte kırdık. Kapıyı kırır kırmaz bütün ışıklar kapalı. Adamlar ışıkları kesmiş içeriden. Ben evin içerisine girerken hani korkuyor muydum? Tabii ki korkuyordum arkadaşlar. Kork- korkmuyorum diyen adamlar yalan, yalan söylüyor sizlere. Açık açık söyleyeyim. İstediği kadar çatışmaya kim girmişse korkmuyorum diyen yalan söylüyor sizlere. Ee, sizlere kendisini iyi göstermeye çalışıyor.
Korkmak normaldir arkadaşlar. Zaten korktuğun zaman gözlerini açıyorsun. Şimdi bunun seviyeleri var. Şimdi çok korkarsın, kontrolü kaybedersin, gözlerini kararır. O seviyede korkmuyorduk tabii. Ama tabii kalp atışlarımız inanılmaz hızlı. Çünkü benim yüzde yüz inandığım bir konu vardı. Evine, eve girdiğim zaman ateş açılacak. Yani başka sen de olsan aynısını beklersin. Evde birisini vurmuşlar. İnsanları rehin almışlar. Üç kişi çete, polislerin orada olduğunu biliyoruz. Silahlı olduklarını biliyoruz. Eve giriş yapıyoruz. Adamlar dışarı çıkmıyor. Ee, muhtemelen bize ateş açacaklar. Neyse, e, kapıyı açar açmaz karanlık. Şöyle bir paltolarını falan koyduğun yer var. Sağa baktığın zaman bir tane açık kapı var. O açık kapı da e, biraz daha açık bir alana doğru gidiyor. Orada bir tane işte yemek yeme masası falan var sandalyeyle beraber. E, ben tabii e, kalkan bu şekilde silahımı doğrultmuşum arkadaki arkadaşlarla beraber. Ben anons yapıyorum. İşte polis çıkın, e, yoksa sizi vuracağız. Kimseye zarar vermesini, ver, verilmesini istemiyoruz falan filan konuşmalarımı yaparak yavaş yavaş ilerliyorum ben bir de şimdi. Hızlı bir şekilde de ilerlemiyoruz. Gerçek hayatta arkadaşlar bu taktik muhabbetler aslında bayağı yavaş oluyor. Şimdi e, rehine kurtarma operasyonlarında e, bunu gerçekten işi olarak yapan ekipler, mesela Delta Force'lar, işte Amerikan Dev Group dediğimiz SEAL Team six, altıncı takım, bunlar inanılmaz hızlılar bu konulara. Çünkü işleri bu, bu adamlar. Hem ekipmanları var hem eğitimleri var. E biz öyle bir adam kesinlikle değildik, değil mi? Normal polisiz. Yavaş yavaş ilerliyorum. Herhangi bir ses yok. O açık alana doğru gittik. Açık alana geçtiğim zaman, bu arada ışığı açıyoruz, kapatıyoruz. Böyle sürekli açmıyoruz kendimizi tam belirletmek, belli etmemek için. Ee, tam o açık alana geçtim. İleride direkt bir kapı var, herhalde mutfağa gidiyordu. Ondan sonra solunda bir tane daha kapı var. Açık. Bu kapılar hepsi açık. Karanlık, içeri göremiyorum. Onun solunda başka bir tane kapı var. Ee, kapı açık, içeriği göremiyoruz. Orada bir duruksadık. İşte polisler, polis burada, çıkın dışarı falan filan derken tam orada çatışmayı falan bekli, bekliyorum derken bir tane e, bir baktım tamam tamam diye birisi bağırdı o mutfak dediğim yerden. Yerden silahını attı. Aynen filmlerdeki gibi arkadaşlar, silah kayarak önümüze doğru geldi. Aklım sadece ellerini gösteriyor kapıdan. İşte gel buraya falan, yavaş yavaş bir hamle yaparsan seni İsveç, işte İsviçre peynirine çevireceğiz falan filan, böyle konuşuyoruz. Ee, adam yere uzandı dediğimiz gibi, bize böyle yüz sürünerek bize doğru geldi. Bizim hemen arkadaki polis arkadaşlar, zaten ben direkt tut, silahımı doğrultmuşum kalkanla beraber. Benim bir arkamdaki arkadaş tüfeğiyle e, kolluk veriyor. Biz bir şey yapmıyoruz. Bizim arkadaki polisler gelip böyle hemen adamın saçından tuttu. Ta dışarıya kadar sürükledi. Ondan sonra ikincisi de aynı şekilde e, biraz konuştuktan sonra teslim oldu, silahını attı geldi. Üçüncüsü de aynı şekilde yaptı. Evin içi aynen bu şekildeydi arkadaşlar. Şurayı böyle ev sanalım. Bu arada ben ressam falan değilim. Affedin beni. Ee, giriş kısmı aynen o palto falan asacağın yer şurasıydı. Çünkü biz bildiğin yani şuradan girdik içeri.
Ee, böyle yapalım. Daha güzel olur artık, neyse. Buradan içeri girdik. Girer girmez şu kısım aynen burası e, tamamıyla açıktı. Hatta silelim onu. Bakalım nasıl olacak. Aynen böyleydi. Açık kısım. Ee, sonra işte biz buradan bu şekilde gittik. Böyle girdik buraya. Burada şey vardı. Bu dediğimiz neydi? Masa. Hatta şunu kullanayım daha iyi olur. Şöyle bir masa vardı. İşte sandalyeler. Sandalyeler. Bak karnım acıktı şimdi. Neyse. Böyle. Burada e, bir mutfak kısmı şuradaydı. Ondan sonra başka bir kapı şuradaydı. Sonra aynen şurada başka bir kapı vardı. Bunlar odalar. Yani oda. Şurası oda olur herhalde. Şurası da mutfaktı. Böyle. Tabii burada bir duvar var. Tabii bu duvar biraz uzak. Şöyle. Böyle bir duvar işte. Neyse. Anladınız siz. Böyle. Biz buradan girdik. Böyle takım olarak e, ilerledik. Ve ben şurada aynen bu şekilde durdum. Çağrı çağrı falan filan. Sonra ilerledim. Ta şuraya geldim. Aynen buradayken şu açıyı e, arkadaşlar almıştı. Benim odağım bu kapıydı. Öteki arkadaşlar işte bu iki kapıya bakıyordu. Bir iki arkadaşlar biz bu, bu kapıya bakıyorduk benimle beraber. Buradan bir silah geldi. Adam sonra geldi buraya, yere uzandı. Bakayım adamı çizebilecek miyim sizler için. Böyleydi. Zaten aynen bunun gibi böyle incecik bir tane elemandı. Ondan sonra zaten neyse o hapiste biraz vücut falan yapmıştır diye düşünüyorum. Böyle ve silahı da böyle yerdeydi. Aynen. Neyse buradan bizim polis arkadaşlar saçından şey yaparak geriye çektiler. Sonra öteki eleman buradan çıktı. Aynı muhabbet. Ondan sonra öteki eleman buradan çıktı. Uzun lafın kısası herhangi bir çatışma yok arkadaşlar. Konu aslında bundan ibaret. Trajikomik aslında bir şey var burada. Çıktı, evet, baba vurulmuş, karnından vurulmuştu, hastaneye kaldırıldı, hayati bir tehlikesi yoktu. E, kadın zaten kafayı yemiş, travma, e, tam büyük bir travma yaşıyordu. Çocuk zaten e, bebek, neyin ne olduğunu bilmiyor. Bunları kurtardık güle güle. E, çeteleri aldık, içeri götürdük. Neyse evi kontrol ettik, başka kimse yok. Dışarı çıktık. Dışarı çıktığımız zaman zaten bir sürü daha polisler yavaş yavaş gelmeye başlamıştı. kırk elli tane polis olabilirdi o orada diyebilirim. Ben dışarıda yürürken elimde kalkanımla tabii dışarıya çıktım. Bir tane bizim polis arkadaşlar, çok yakın dostum, hala konuşuruz. O da o zaman SWAT takımındaydı. Bana direkt geldi ve bana Kaya derler Amerika'da arkadaşlar. Soy ismim Kaya olduğu için, ki polis askerde hep soy isimler kullanıldığı için ben artık Kaya olmuştum. Zaten bütün polis arkadaşlar biz hepimiz birbirimize soy isimlerimize hitap ederdik.
Geldi bana dedi ki Kaya dedi, nasılsın, iyi misin? İşte iyi falan, ne haber falan. Ne oldu? İşte böyle böyle. O kalkan ne ayak dedi bana. Dedim işte ben eve ilk girişi ben yaptım. En önden ben geçtim. Ee, o yüzden kalkana ihtiyaç vardı. İşte bizim komiser bana bu kalkanı verdi. Girdik. İşimizi hallettik. Bir baktım böyle duraksadı, dedi ki manyak mısın dedi. O elindeki kalkanla mı girdin? Evet dedim. O elindeki kalkan protesto kalkanı dedi bana. Kurşun falan geçiren bir kalkan değil dedi. Tabii orada ben biraz afalladım diyebilirim. Ee, ben ne anlarım abicim kalkanlardan? Daha yeni polisiz, caddelerdeki polisiz. Hiçbir, hiçbir şekilde kalkanlı bir e, eve girmedim ki o zamana kadar yüzlerce eve girdim operasyonlarda falan ama direkt giriyorsun. Öyle biz öyle yapıyorduk. Orada e, bayağı afalladık. Bizim işte komiser verdi falan. Komisere gittik. Komiser, herkes beraberiz artık. Herkes gülüyor artık. Hem gülüyor hem böyle sinirli. Ben bayağı sinirliyim. Çünkü oradan bir ateş açılsaydı o dokuz milimetre artık neyse tabancaların mermileri yani bir e, bıçağın, sıcak bir bıçağın e, margarine değdiği gibi, yağ değdiği gibi böyle geçip gidecekti. Yani ben kesinlikle şansım sıfırdı orada ki arkadaşlarım da şansı sıfır olurdu ondan dolayı. Komiser dedi işte bu ne ayak falan. Komiser evet işte bu e, balistik değil mi? Hayır değil falan. O da bilmiyor. O kadar yani utanç verici bir şey. Kalkanı ben neden sorgulamadım arkadaşlar? Bildiğim böyle ince şu kadar plastik kalkan değil. Yani geri zekalı değiliz. Şu kadar kalındı. Bayağı şeffaftı evet. Şu kadar kalındı ve ağırdı. Ben de hani kurşun geçirmez camlar var. Bankalar oraya buraya gidiyorsun. Böyle bayağı şeffaf kurşun geçirmez materyaller var. Bu da onlardan bir tanesidir diye düşündüm. Çünkü hem ağırdı hem de bayağı kalındı. Fazla sorgulamadım ki komiserim bana verdi bunu. Güvendik adama. Neyse e, orada bayağı e, kötü bir durum olabilirdi ama olmadı çok şükür. E, bayağı komiser rezil oldu. Zaten benlik bir durum yoktu. Ondan sonra bizim polis departman bayağı bir e, kırmızı alarma vurdu. Çünkü burada çok kötü bir şey olabilirdi. Polisler ölebilirdi, manyak durumlar olabilirdi. E, bizim polis departmanı bütün orada çalışan işte üç yüz tane polislik hepsini zorunlu bir şekilde kalkan eğitimine gönderdi ve sertifikaladı. Aynı zamanda gelecek sınıfların, polis olacak kişilerin bu departmanda e, polis, caddelere gelmeden akademide kalkan eğitimi alma zorunluluğu getirdi. Konu bundan ibaret arkadaşlar. E, trajik komik bir şey. E, ama yani işte polislik bu arkadaşlar. Yani burada böyle bir hatadan dolayı e, bok yoluna gidebilirdik ama birçoğu zaman böyle şanslı çıkıyorduk. Tam kendi taktiklerimi uygulayarak da hayatımı kurtardım. Ama böyle şanslı çıkardık, çıkarak da çok hayatım kurtulan durumlar oldu. Neyse, bugün anısı da bu arkadaşlar. Neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yorum kısmına yazın. Gelin biraz muhabbet edelim bu konuda. Ee, bu tür şeyler olan şeyler. Öyle Amerikan polisi her şey jilet gibi şahane. Yok abi, içeri girdiğin zaman F B I de dahil buna.
Oha lan bu ne ayak diyorsun. Hatta ben F B I'de çalışırken öteki ajanlarla böyle bir iki ajan arkadaş vardı. Allah Allah diyordum ya, bu, bu adam nasıl ajan? Yani alakası yok. Böyle e, durumlar oluyor arkadaşlar. Amerika'da da oluyor. Türkiye'de bu işin içinde olan arkadaşlar, ta özel kuvvetler de dahil. E, eminim ki bu videoyu izliyorsa evet bizde de böyle bir iki kişi var diyorlardır, garanti veriyorum. Neyse arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. E, aklıma geldikçe böyle anılar sizlere anlatmaya devam edeceğim. Bir iki küçük de hikaye daha var. Biraz bakayım. Belki kombine edebilirim böyle iki tane hikayeyi. Ee, belki öteki arkadaşların hikayelerini alırım, sizlere anlatırım burada. Yorum kısmında bana haber verin. Eğer ilginizi çekiyorsa başka polislerin, başka arkadaşların hikayelerini anlatmak. Neyse arkadaşlar, takip etmiyorsanız eğer ta- kanalı takip ederseniz çok sevinirim. Ee, bugün de bu kadar. Bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.